Mol deyince aklıma kimyasal bir kavram geliyor.
Avogadro sayısı geliyor. 6,02 çarpı 10 üzeri 23.
Avogadro sayısı.
Valla dershaneden ve liseden hergeleyle bir arsız karasını kesip rendeledi geliyor.
Aklıma kimya ve kimya deyince aklıma Ece Hanım geliyor.
Mol deyince mi?
Evet. Ece Hoca aklıma geliyor.
Kimya dersinde zorlamama rağmen yine de aklımda kalanı söylemek istiyorum. Atom ya da molekülün bir parçası mı? Öyle bir şey olması lazım.
Lisede kimya dersinde görmüştüm. Oradan hatırlıyorum. O kadar.
Bir de aklıma ne geliyor? İlkbaharda ağaçların ve nebatatın neşv-ü nema bulduğu bir zamanda gövdesinden çıkarttıkları uzantılara, filizlere mol denir.
Çok da hatırlayamamakla birlikte mol kavramı deyince aklıma liseden hatırladığım bir cümle söyleyeyim. Atomla alakalı olmakla birlikte atomun bir parçası olarak düşünüyorum.
Felsefe için düşünmek neyse kimya için de mol o demek sevgili gençler. Düşünmek insan için ne kadar elzemse mol da kimya için o kadar elzem. Ayrıca sadece kimya için değil, bütün insanlık için elzem bir şey. Ama eminim Ece Hocam bunun ne demek olduğunu bize anlatacak, biz de hakkıyla bilmiş olacağız.
Daha çok matematikteki deste ve 12 adet kavramları aklıma geliyor. Yani matematiksel olarak bilmiyorum. Hani şimdi üslü sayılarla ifade etmeye kalktığımızda olay çok daha farklı zorlaşıyor gibi geliyor. İşte ne bileyim, büyük bir sayıyı ifade etmek açısından hemen o 12 adet işte bir desteye karşılık gelmesi direkt o aklıma geliyor.
Mol kavramı deyince aklıma lisedeki kimya öğretmenimiz geliyor. Mol kavramını anlatıp anlatıp bir türlü anlatamadığını, küp şekere benzettiğini, atomlarla ilgili bir şey olduğunu hatırlıyorum. Fakat hiç anlamadım. Kimya dersim hiç iyi olmadı. Bir de şeyi anlatmıştı bize, vurgun olayını anlatmıştı. Benim konumdu, vurgun nedir ama onu anlamıştım. Edebiyatın her zaman
6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneye mol denir.